Görsel İşitsel Teknoloji kanalından herkese merhabalar. Bugünkü videomda sizlere termostatlardan bahsedeceğim. Termostatlar sıcaklık kontrol üniteleridir. Termostat dediğimiz zaman evimizdeki klimalardan tutun buzdolaplarına varana kadar, kaloriferlere kadar, kombilere kadar, yani ısının kontrol edilebildiği tüm cihazlarda termostat bulunmaktadır. İster sanayi olsun, ister ev tipi olsun. Sıcaklığın kontrol edebildiği, ısının kontrol edilebildiği tüm alanlarda termostat kullanılmaktadır. Termostat çeşitlerine baktığımız zaman kullanıldığı alanlara göre cıvalı termostatlar, sıvı gaz basınçlı termostatlar, elektronik dijital termostatlar diye gruplandırabiliriz. Bu videomda sizlerle elektronik termostatlar grubuna giren W1209 modelini inceleyeceğiz. W1209 genel hatlarıyla özelliklerine baktığımız zaman -50 ile artı 110 derece arasında ölçüm yapabilen, 0,1 derecelik hassasiyetle size ölçümler sunabilen, her yarım saniyede bir 0,5 saniyede bir ölçüm yapabilen, 12 volt ile beslenebilen, üzerinde bir mikro işlemci barındıran devre termostat kartıdır. Şimdi daha yakından inceleyeceğiz ve özelliklerini sizlerle birlikte keşfedeceğiz. W1209'a baktığımız zaman arkadaşlar üzerinde üçlü LCD ekranı, 3 tane buton, bir tane röle, bir tane sensör, bir tane mikro işlemci, bir tane dörtlü klemens ve 12 volt 20 amperlik bir röleye sahip olduğunu donanımsal açıdan değerlendirebiliriz. Üzerindeki butonlar set, artı ve eksi butonlarıdır. LCD ekrana baktığımız zaman 20.1, 20.2, 25.3, yani ilk iki ekranın ana sıcaklık değeri, sonra nokta 0,1'lik nokta virgülsel değerli kısmını okuduğunu söyleyebiliriz. Ve şu anda birçok modelinde halihazırda gördüğünüz sıcaklık sensörü, sıcaklık probu bulunmaktadır. 20 santimlik bir prob bulunmaktadır. 12 voltla çalıştığını söyledik. 12 volt girişi için artı 12 voltu buradan veriyoruz. Eksi 12 voltu da GND yazan yerden veriyoruz. K0 ve K1 uçları rölenin çıkış uçlarıdır arkadaşlar. Buraya da 10 ampere kadar yük bağlayabiliyoruz. Tabii ki 10 amper diyoruz ama bunu eğer ki 14 volt kullanırsanız 20 amperlik bir yük taşıyabiliyorsunuz. 125 volt, tabii ki bizim şehir şebekemiz 125 volt olmadığı için 125 volt şehir şebekesinde kullanılırsa 20 ampere kadar desteklediğini söylüyor. Lakin bizim günümüzde Türkiye şartlarında 220 volt şebeke gerilimine sahip olduğumuz için Burada 10 ampere kadar yük taşıyabiliyoruz. Peki 10 amper değil de bu yük bize 20 amper ya da sadece 220 volt değil de 380 volt gibi bir değer olsa ne yapacağız? O zaman da rölenin çıkışına biz kontaktör bağlayarak daha fazla yükü çekebiliyoruz. O zaman daha fazla yükü kontrol edebiliyoruz. Şimdi termostatımıza 12 voltumuzu verelim ve özelliklerine hep birlikte göz atalım. Evet arkadaşlar, kartımıza 12 voltu verdik. Şu anda ortam sıcaklığını 28.1 28.2 derece olarak görebiliyoruz. Eğer ki bizim burada sensörümüzden veri okunamasaydı, bu bilgiyi bu sensörden şu anda kartımız okuyamamış olsaydı ne gibi bir ekran karşılayacaktı? Buna bir bakalım isterseniz. Hemen ben sensörün bağlantısını kesiyorum. Gördüğünüz gibi eğer okuyamamış olsaydı şu anda ekranımızda L, L, L şeklinde, yani sensörün okunamadığına dair bir bilgi olacaktı. Sensörü yerine taktığımız zaman ortam sıcaklığını tekrar okumaya başladı. Demiştik ki dijitimiz ilk iki hanesi ana sıcaklığı 27.7, yani noktadan sonraki kısımda ondalık kısmı gösteriyordu. 3 tane düğmesi bulunuyor dedik. Set, artı ve eksi. Set düğmesine bir defa kısa bastığımız zaman ekranımızda 28 yazısının yanıp yanıp söndüğünü görebiliyoruz. Bu bize termostatımızın 28 derece ayarlandığını söylüyor. Bir defa bastığımız zaman yanıp yanıp sönerken artı eksi tuşlarıyla biz bu termostatımızın açma kapama değerlerini değiştirebiliyoruz. Artı yönünde ilerlettiğimiz zaman 110 dereceye kadar çıkartabiliyoruz. Eksi yönde de düşürdüğümüz zaman eksi 45 dereceye kadar ayar yapabiliyoruz. Şimdi hiçbir tuşa basmadığımız zaman, ayar yaptıktan sonra hiçbir tuşa basmadığımız zaman ana ekrana, çalışma ekranına, ortamın sıcaklığını ölçtüğü ekrana döndüğünü görebiliyoruz. Bir defa bastık, şu anda ekranda 30 yazısının, yani 30 derece ayarlı olduğunu görebiliyoruz. Kartımız 7 adet menüye sahip arkadaşlar. P0, P1, P2, P3, P4, P5 ve P6 menüleri bulunmaktadır. Menülere girebilmek için set tuşuna uzun basıyoruz arkadaşlar ve menüye giriş yapıyor. İlk girdiği menü P0, artı yönde ilerliyoruz. P1, P2, P3, P4, P5, P6 ve tekrar P0'a geri dönüyor. P0'dayken set tuşuna bastığımız zaman bizi orta ekranımızda C, bir daha bastığımız zaman H ve hatta bakın H'ye aldığım zaman hemen LCD ekranının yanındaki LED'in, yani rölenin çıkış LED'inin yandığını görebiliyoruz. Bu P0 menüsü arkadaşlar ölçümünüzün sıcak mı soğuk mu, yani sıcağa göre mi soğuğa göre mi olduğunu belirlemek için. Eğer ki C'de olursa, yani cold kısmında olursa, C'de olursa devreye ısıtıcı bağlıyorsunuz.
Ortamın sıcaklığı düştüğü zaman ısıtıcıyı devreye sokuyor. Eğer ki H modunda olursa, ölçüm modu P0'ınız H modunda olursa o zaman da devreye bir fan bağlıyorsunuz. Ortam ısındığı zaman ortamı soğutmaya çalışıyor. Sizin ayarladığınız dereceye göre ortamı soğutmaya çalışıyor. Evet, 2-3 saniye kadar tuşa basmadığımız zaman da ana menüye geri döndüğünü söylemiştik. P1 menüsüne baktığımız zaman burada 0'a kadar düşebilen bir değer var. 0,1'e kadar düşebilen bir değer var ve bu değerin artırılabildiğini görüyoruz. Bakıyoruz kaça kadar artırılabiliyormuş. Şu anda artırıyorum. 15, 0 ile 0,1 ile 15,0 arasında çalışan bir değer. Bu ne anlama geliyor? P1 menüsü. P1 menüsü şu anlama gelir arkadaşlar. Siz şu anda baktığımız zaman biz 30 dereceye termostatımızı ayarlamışız. 30 derece olduğu zaman termostat devreye giriyor. Yani röle çıkışları sürüyor. Geri kapanması için biz 15 demiştik. 15 dereceye düşene kadar bekliyor. Yani bekleme süresi. Röleyi açtıktan sonra derecenin bekleme süresi. Biraz daha somutlaştırırsak hemen örnekleyelim bunu. P1 menüsüne gidiyorum. Bunu 1 derece olarak ayarlamak istiyorum. P1 menüsünü 1 derece yapacağız. Evet, P1 menüsünü 1 derece yaptık. Bunun anlamı şu anda şu oldu arkadaşlar. Sizin ayarladığınız termostat değeriniz tabii ki önce rölenin çıkışının kapalı olduğunda, yani sıcağa göre değil de P0'ı H değil de cold yapalım. Buradaki LED'den de takibini yapmış olalım. Buradaki hemen rölenin çıkış LED'inin yandığını görebiliyoruz sürdüğü zaman. Şu anda bizim termostatımız 30 dereceye ayarlı. P1'imiz de 1 derece olarak belirledik. Yani burada şunu söyledik. 30 derece olduğu zaman çıkış ver, ısıtıcıyı çalıştır. 29 derece olduğu zaman kapat. 30 derece olduğu zaman rölemiz çıkış versin. 29 derece olduğu zaman kapatsın. Yani 30, 31, 32 olduğu zaman yanmaya devam edecek. Yani 30, 31, 32 olduğu zaman çıkış vermeye devam edecek. Bakın şu an çıkış verdik. 31.7, 31.8, 32 derece diye gitti. Geri röleyi 30 derecede kapatmayacak arkadaşlar. 29 derecede kapatacak. Yani biz 1 derecelik tolerans sağladık. Siz isterseniz oraya 0,1 dereceye kadar da tolerans koyabiliyorsunuz. Yani çalışma tolerans aralığı oluyor P1. Şimdi diğer menülerine bakalım. P2 menüsüne bakalım. Set'e uzun basıyoruz ve P2 menüsüne geliyoruz. Bizi 110 değer karşılıyor. Bu üst sıcaklık ölçüm limiti arkadaşlar. Bunu en fazla 110'a kadar ayarlayabiliyoruz. Çünkü bizim termostat kartımız 110 dereceye kadar ölçüm yapabiliyordu artı yönde. P2 menüsüne siz 50 derece derseniz termostat ayarınızı 50 derecenin üzerine çıkartamazsınız. Şu anda mesela bir defa kısa bastım ve artırıyorum.
Ölçüm aralığını bakın şu anda artırıyoruz ve yukarıya doğru sayıp gittiğini görebiliyoruz. Eğer ki ben bu değeri şu an düşürelim tekrar. Buralarda bir yerde dursun. Şimdi set tuşuna uzun basıyorum. P2 menüye geliyorum ve bu değeri ben 40'la sınırlamak istiyorum. Yani 40 yapmak istiyorum. Şimdi burayı P2 menüsünü 40 olarak sınırladık. Bakalım bize neyi sağlamış olacak? 40'la sınırladık. Bir defa bastım ve ölçüm aralığını artırmaya başlıyorum. 40'a geldi, daha fazla ilerlemiyor. Gördüğünüz gibi bizim P2 menüsünde sınırladığımız sıcaklığın üzerine çıkamıyoruz. Yani biz aslında P2 menüsünde şunu söyledik. Bu kart 40 derecenin üzerinde ölçümler yapmasın. Termostatı 40 derecenin üzerinde ayarlayamayalım demiş olduk. Devam ediyoruz P3 menüsü için. Set tuşuna basıyorum. P3 menüsü de gördüğünüz gibi eksi 45 gösteriyor. Bu da alt limit arkadaşlar. Yani siz bunu getirir P3 menüsünü 30 derseniz 30 ila 40 derece arasında termostatınız çalışır. 30'un altına düşüremezsiniz. 40'ın üzerine çıkartamazsınız. P3 menüsü de alt sıcaklık ölçüm limitidir. Ayar limitidir arkadaşlar. P4 menüsü kalibrasyon menüsü arkadaşlar. Kalibrasyon dediğimiz olay nedir? Cihazımızı nasıl kalibre ederiz? Şu anda baktığımız zaman 28.9 derece gösteriyor. Eğer ki sizin elinizde sertifikalı bir termometre varsa, kalibrasyonuna güvendiğiniz bir termometre varsa onun da örnek verelim. 30 derece gösterdiğini varsayalım. Şu anda 1 derecelik bir sapma görünüyor. Yani bizim termostatımız 1 derece yanlış gösteriyor, eksik gösteriyor. P4 menüsüne giriş yaparız. Şu an 29 gösteriyordu. 1 derecelik sapma vardı. P4 menüsüne gelip artı 1 derece artırırız arkadaşlar. Yani bu 1 derece fazla göster. Kalibrasyon yapıyoruz. Artı 1 derece artırırız. Biraz önce 29 derece gösteren termostatımız artık 30 derece. Yani bizim sertifikalı termometremizle artık aynı kalibrasyona aynı değerde ölçüm yapıyor olmuş olur. İlerliyoruz P5 menüsüne. Set tuşuna uzun bastık. P5 menüsüne geldik. P5 menüsünde arkadaşlar baktığımız zaman sıfırın altına düşmüyor ama artı oranda 10'a kadar yükselebiliyor. P5 menüsü dakikadır arkadaşlar. Ne demek istiyoruz? Biz buna 1 dakika olarak ayarlarsak P5 menüsünü, bizim değerimiz ayarladığımız değerin 1 dakika sonrasında çalışmasını sağlayacaktır. Ne demek istedik? Baktığımız zaman şu anda termostatımız 40 dereceyi gösteriyor. Yani 40 dereceye ulaştığı an hemen röleyi devreye almayacaktır. Bekleyecek. 40 derece 1 dakika boyunca 40 derece ve üstü olursa o zaman devreye alacaktır. O da gecikme, P5 menüsü gecikme menüsüdür diyebiliriz. Yani siz biraz delay verebiliyorsunuz. Hemen devreye girmesin değil de bir bak, eğer ki işlem devam ediyorsa, yani sıcaklık hala artmışsa ve hala benim ayarladığım değerin üzerinde olmaya devam etmişse devreye al gibi bir özellik P5 menüsünde söyleyebiliyoruz. Artık son menümüze geleceğiz. P6 menüsü. Arkadaşlar P6 menüsü normalde çok aktif kullanılan bir menü değil. İçerisine girdiğimiz zaman off değerini görüyoruz. Artı eksi tuşlarıyla 10 yapıyoruz. 10 yaptıktan sonra bir kez daha tıklıyoruz P6 menüsüne. Bizi 110 diye bir değer karşılıyor. Bu da bir nevi termostatın koruması diyebiliriz arkadaşlar. Eğer ki siz buna gelir 60 derece derseniz 60 dereceye ulaştığı zaman ortam herhangi bir sebepten dolayı 60 dereceye ulaşırsa cihaz kendini korumaya alıyor. İşlem yapmıyor. Termostatınız devre dışı kalıyor. Alarm modu da diyorlar aslında buna. Kendini korumaya alarak işlem yapmaya müsaade etmiyor P6 menüsünde. Evet, menüler bu şekildeydi arkadaşlar. Baktığımız zaman P0'dan P6'ya kadar menülerini incelemiş olduk. Biz burada bir takım ayarları oynadık. Ola ki fabrikasyon ayarlarına geri dönmek istersek ne yapmamız gerekiyor? Yapmamız gereken şey arkadaşlar, önce enerjiyi kesmek, artı ve eksi tuşlarına ikisine aynı anda basıyoruz ve daha sonra enerjimizi veriyoruz ve bekliyoruz. Ekrana 888 yazısı gelecektir. 88 yazısı geldikten sonra fabrikasyon ayarlarına döndüğünü görebiliriz. Cihazı sıfırlamak da bu şekildeydi arkadaşlar. Ve fiyat performans bakımından baktığımız zaman da bu fiyatlara gayet güzel özellikler olduğunu söyleyebiliriz. Siz dilerseniz bu kartın kendi orijinal yazılımına da müdahale edebiliyorsunuz. Yeniden programlayabiliyorsunuz. Hemen LCD ekranın bu dibinde bulunan pinler sayesinde bağlantıyı gerçekleştirerek içerisindeki programı eksi 45 ila 110 derece değil, kendi istediğiniz bir derece aralığına çekebiliyorsunuz ya da menüler içerisinde mevcut donanımlarını kullanarak yeniden menüler oluşturabiliyorsunuz. Ekstra menüler, ekstra özellikler oluşturabiliyorsunuz. Ürünü satın almak istiyorsanız eğer famerelektronik.com'dan temin edebilirsiniz. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.